Fil Ayağı, Nisan bin dokuz yüz seksen altıda meydana gelen Çernobil nükleer faciası sırasında, Ukrayna'nın Pripyat kenti yakınlarındaki Çernobil Nükleer Santrali altında oluşan büyük koryum kütlesine ve diğer malzemelere verilen takma addır. O yılın Aralık ayında keşfedilen oluşum, şu anda reaktör numara dördün kalıntılarının altındaki bir buhar dağıtım koridorunda bulunuyor. Son derece radyoaktif bir nesne olarak varlığını sürdürmektedir, ancak radyoaktif bileşenlerinin bozulması nedeniyle tehlikesi zamanla azalmıştır. Fil ayağı, dışarıdan ağaç kabuğu ve cama benzeyen, birçok katmana sahip büyük bir siyah koryum kütlesidir. Nisan bin dokuz yüz seksen altıda Çernobil felaketi sırasında oluşmuş ve Aralık bin dokuz yüz seksen altıda keşfedilmiştir. Bir filin ayağına benzeyen kırışık görünümü nedeniyle bu şekilde adlandırılmıştır. Kütle, iki yüz on yedi numaralı reaktör odası altında, Çernobil Nükleer Santrali'nin dört numaralı reaktörünün altında yatıyor. Fil ayağı, esas olarak uranyum, titanyum, zirkonyum, magnezyum ve grafit izleri içeren silikon dioksitten oluşur. Depolimerize edilmiş silikat cam zaman zaman kristal zirkon taneleri içermesine rağmen, kütle büyük ölçüde homojendir. Bu zirkon taneleri uzamış değildir, bu da orta derecede bir kristalleşme oranına işaret eder. Uranyum dioksit dendritleri lav içinde yüksek sıcaklıklarda hızla büyürken, zirkon lavın yavaş soğuması sırasında kristalleşmeye başladı. Uranyum içeren parçacıkların dağılımının tek düze olmamasına rağmen, kütlenin radyoaktivitesi eşit olarak dağılmıştır. Kütle oldukça yoğundur ve uzaktan kumandalı bir arabaya monte edilmiş bir matkaba boyun eğmezken, zırh delici mermiler kullanan bir Kalaşnikov tüfeği A K kırk yedi tarafından hasar görebilir. dört Haziran bin dokuz yüz doksan sekizde dış tabakalar toza dönmeye başlamış ve kütle çatlamaya başlamıştı. Mayıs iki bin yirmi birde kütlenin kuma benzer bir kıvama sahip olduğu açıklandı. Keşfedildiği sırada, oluşumdan yaklaşık sekiz ay sonra, fil ayağı yakınlarındaki radyoaktivite yaklaşık sekiz bin röntgen veya saatte seksen graydı, yani beş dakika içinde elli bölü elli ölümcül dozda radyasyon, dört virgül beş gray. O zamandan beri radyasyon yoğunluğu büyük ölçüde azaldı. bin dokuz yüz doksan altı yılında, New Confinement Project Müdür Yardımcısı Arthur Korneyev tarafından ziyaret edildi ve otomatik kamera ve aydınlatmak için bir el feneri kullanarak fotoğraflar çekti.
İlerideki yıllar
Da büyük bir nükleer facia yaşaması muhtemel gözüküyor.
videomuz.
Da kullandığımız dijital kaynaklara açıklama kısmından erişebilirsiniz.
Videoyu beğendiyseniz
Kanala abone olup bize destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.